Merhaba, hoş geldiniz. 1998 yılında Titanic'in filmi sinemalarda hasılat yaparken Focus dergisi Titanic'i konu alan bir yazı yazmıştı. Bu dergide o yılda neler yazılmış gelin hep birlikte bakalım. Bu video ise önceki iki bölümün üçüncü kısmı. Bakalım bu kısımda Focus dergisi Titanic hakkında neler anlatmış. Gelin hep birlikte bakalım. Zamanın yüzen devi. Ayrıntılarında lüks gizliydi. Evet, burada Titanic'in görselleri yer alıyor. Öncelikle yukarıdaki görselde Titanic'in güvertesi, filikaların bulunduğu güverte birinci sınıf yolcuların yürüyüş alanıydı en üstteki. Çoğu İrlandalı göçmen olan 3. sınıf yolcuların yatıp kalktığı alan ise manevra köprüsü yanındaydı. Üstte ve solda. Gene üstte Titanic'in o devrin yüksek binalarıyla beraber görüntülendiği bir görsel var. Titanic bu arşivde dünyanın en büyük yapılarıyla kıyaslanıyordu üstteki. Geminin orkestra elemanları bu afişte tanıtılmıştı sağ üstteki görselde. Bu müzisyenler son dakikaya kadar görevlerine devam ettiler. Titanic filminde de gene bu müzisyenler yer alıyor. Burada ortada Titanic'in yandan kesitini görüyoruz ve numaralarla geminin neresinde ne varmış anlatıyor. 1 numara yük vinciymiş, 2 numara ön güverte, 3 numara baştaki direk gözcü yeri, 4 numara 4. mevki kameralar, 5 numara açık ön güverte C güvertesi, 6 köprü direği, 7 köprü, 8 dümen donanımı, 9 yük ambarı, 10 birinci mevki bagaj yeri, 11 posta ofisi, 12 posta deposu, 13 birinci mevki kameralar, 14 kaptan köşkü, 15 yüzme havuzu, 16 Türk hamamı, 17 A güvertesi 1. sınıf, 18 birinci mevki merdiven boşluğu, 19 jimnastik salonu, 20 süitlerin yürüyüş güvertesi, 21 resepsiyon, 22 birinci mevki yemek salonu, 23 üçüncü mevki yemek salonu, 24 üçüncü mevki mutfağı, 25 birinci mevki dinlenme salonu, 26 filika güvertesi, 27 kazan dairesi, 28 kömür deposu, 29 açık A güvertesi birinci mevki, 30 birinci ve ikinci mevki mutfağı, 31 pistonlu buhar makineleri, 32 buhar türbini, 33 arka merdiven boşluğu, 34 kafe Parisien, 35 birinci mevki sigara salonu, 36 veranda ve palmiyeli bahçe, 37 restoran a la carte, 38 revir, 39 ikinci mevki yemek salonu, 40 ikinci mevki güvertesi, 41 filika güvertesine giriş, 42 ikinci mevki kameralar, 43 arka C güvertesi, 44 üçüncü mevki dinlenme salonu, 45 kıç güvertesi, 46 yanaşma köprüsü, 47 D güvertesi, 48 E güvertesi. Burada gene altta görseller, Titanic'in içinden görseller var. Titanic'te bir Türk hamamı bile bulunuyordu. Bugün Titanic'in batımında en sağlam kalan yerler bu Türk hamamında yer alan duvardaki çiniler. Hala olduğu gibi duruyor. Batığına baktığınızda görebilirsiniz. Suitlerin çoğu bir oda ve banyodan oluşuyordu. Resimdeki kamera B5860 numaralı suite altta yer alıyor. Titanic'i mühendis Thomas Andrews yaratmıştı. O da kazada can verdi. Sağdaki fotoğrafta Thomas Andrews'a ait.